Biri silahına davrandı. Tetiğe bastığı sırada içeride başka müşteriler de vardı.
Aslında her şey çok normal başlamıştı ama o kahvaltı kanlı bitti.
Köşede oturan adam silahını çekti, üçüne de sıkmaya başladı. Koşuşmaya başladılar zaten hepsi. Biri koşarken düştü. Karnından iki kurşun alan zaten buradan direkt yığıldı. Buradan kalkamadı. Diğeri koşarken dışarıya düştü.
Akıl almaz saldırı Esenyurt'ta işte tam da bulunduğumuz yerde, bu pastanede, işte tam da bu masada gerçekleşti. 5 kişi kahvaltı yapıyordu. İçlerinden biri deyim yerindeyse aniden kurşun yağdırmaya başladı. Burada 3 kişiyi vurdu ve daha sonra da havaya defalarca ateş etti.
Altı el silah sesi var. Tavana bile sıkmış bir tane.
Silah sesini duyan müşteriler can havliyle kaçmaya kalktı. Kurşunların hedefindekilerse kendilerini dışarı atmaya çalıştı ama saldırgan durmadı.
Saldırganın adeta gözü dönmüştü. Can pazarı yaşanıyordu. Yaralılardan bir tanesi işte tam da buradaydı ve yerde yaralı kişiye bir el daha ateş etti.
Dışarıdaki yatan ağır yaralıya dışarıya giderken bir tane daha sıktı.
İşte yaralı o kişi son kurşunla hayatını kaybetti. Diğer yaralılarsa ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Saldırgan olay yerinden çıktıktan sonra kaçmak için taksi baktı. Baktı ve bir taksiyi silah zoruyla durdurdu. Yere bir el ateş ettikten sonra taksiye bindi ve işte karşı yoldan kaçmaya başladı. Taksiyi nasıl durdurdu?
Yere sıkarak durdurdu. Silahı doğrulttu, yere sıktı. Taksici durmak zorunda kaldı. Binip kaçtı.
Kahvaltının neden kana bulandığını henüz bilen yok. Saldırgansa şimdi her yerde aranıyor.
Cinayetin kilit noktası hemen olay yerinin önünde bulunan işte bu araç. Zira hem hayatını kaybeden hem de ağır yaralanan iki kişi işte bu arabayla gelmişler ve sonra içeri girmişlerdi. Polis aracı didik didik etti ve olayın çözülmesinde bu araçtaki deliller de oldukça etkili olacak.